Oğlum Mernuş, en azından üç dil bileceksin, en azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil. Çünkü sen ne tarih, ne coğrafya, ne şu, ne busun. Sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun diye şiirini yazan Bedri Rahmi EYÜBOĞLU ciddi bir toplum eleştirmeniydi ve toplumun sürekli tarihinden övünmesinden şikayet ederdi. Ve bu yüzden bu üç dil şiirini yazdığı rivayet edilmektedir. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından üç dil. Birisi ana dilin, elin ayağın kadar senin, ana sütü gibi tatlı, ana sütü gibi bedava. Nenniler, masallar, küfürler de ceba. Ötekiler yedi kat yabancı. Her kelime arslan ağzında. Her kelimeyi bir bir dişinle, tırnağınla kök sökercesine söküp çıkartacaksın. Her kelimede bir tuğla boyu yükselecek. Her kelimede bir kat daha artacaksın. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde canımızın içi demesini, kırmızı gülün alı var demesini, nereden inceyse oradan kopsun demesini, atın ölümü arpadan olsun demesini, keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur demesini, insanın insanı sömürmesi, rezilliğin dik alası demesini ne demesi be? Gümbür gümbür demesini becereceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. Çünkü sen ne osun, ne şusun, ne busun. Sen treni kaçırmış bir milletin çocuğusun.
ای ساربان کجا می روی؟ لیلای من چرا می بری؟
Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı.
Emeklerken vazgeçtim büyümekten, ayağa kalkmaktan. Ne de olsa düşecektim, ne de olsa kanayan dizlerimi annemden başkası öpmeyecekti. Büyürsem düşecektim. Düşe kalka öğreneceksin diyecekti babam. Hem büyürsem sana aşık olacaktım. Sen beni tanıyana kadar sevecektin, tanıyınca vazgeçecektin. Bir de gözden düşecektim. Nasılsa düşe kalka. Belki de beni unutana kadar sevecektin ya da unutacak kadar sevecektin. Meyhaneci Necmettin abi rakıyı tazelerken bu son, kapatıyoruz diyecekti. Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim. Düşe kalka. Tenimden ellerini, ellerimden tenini kurtarmaya çalışacaktım. Kendimi sevmek sana, seni sevmek çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olmayacaktım ben. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktım.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum.
Bazen koskoca bir yalan. Anlatamıyorum kimseye derdimi, dayanamıyorum.
Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine de üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.